Herkese merhaba. Eğitim ve Eğitimcinin kanalı Hocam Bilir kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde Sosyal Etkileşim ve İletişim Modül 7 deneme 4 ile, yani Modül 7'nin son denemesiyle birlikteyiz. Sizler için seçilmiş elit ve gerçek sınavda çıkma ihtimali yüksek 15 soruyu birlikte cevaplayacağız. Hep birlikte kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ve birinci soruyla testimize başlıyoruz. Yukarıdakilerden hangileri iletişimin işlevleridir? 1. Bireysel işlev, 2. Ekonomik işlev, 3. Kültürel işlev, 4. Tarihsel işlev, 5. Toplumsal işlev. A. 1, 2 ve 3, B. 2, 3 ve 5, C. 1, 3 ve 5, D. 2, 3 ve 4, E. 1, 3 ve 4. Evet, cevabımız C olacak arkadaşlar. 1, 3 ve 5, yani bireysel işlev, kültürel işlev ve toplumsal işlev diyoruz sorumuzun cevabına. İkinci sorumuz, iletişimin ilişki kurma işlevi olarak da tanımlanan işlevi hangisidir? A. Tarihsel işlev, B. Kültürel işlev, C. Ekonomik işlev, D. Bireysel işlev, E. Toplumsal işlev. Evet, iletişimin ilişki kurma işlevi olarak da bilinen işlevi D. Bireysel işlevdir arkadaşlar. İkinci sorunun cevabı Denizli diyoruz. Üçüncü sorumuz, kişilerde var olan düşünce, duygu ve değer yargılardan, bulundukları sosyokültürel şartların farklılığından kaynaklanan iletişim engeli hangisidir? A. Bireysel engeller, B. Örgütsel engeller, C. Sosyal ve psikolojik engeller, D. Kuramsal engeller, E. Fiziksel ve teknik engeller. Üçüncü sorumuz C şıkkı olacak. Sosyal ve psikolojik engeller bu iletişim engellerindendir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Dördüncü sorumuz, Pakdanil'in sınıflandırmasına göre hangi iklim çeşidi kısmen kapalı, çalışanların birlikte hareket etmediği, grup içinde bölünme ve yöneticinin sürekli kontrol görevinde olduğu bir iklim çeşididir? A. Açık iklim, B. Samimi iklim, C. Özerk iklim, D. Kapalı iklim, E. Babacan iklim. Güzel bir soru, çıkma ihtimali yüksek sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Cevabımız E. Babacan iklim diyoruz. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi beden dilinin öğeleri arasında yer almaz? A. Renklerin dili, B. Ses tonu, C. Giyim kuşam kodu, D. Jest ve mimikler, E. Sözcükler.
Evet, hemen soruyu cevapladınız. Tahmin edebiliyorum. Beden dili deyince E sözcükler bunun arasında yer almaz. 5. sorumuzun cevabı E şıkkı diyoruz arkadaşlar. 6. sorumuz, kişiler arası etkileşimde etkili dinlemenin temeli aktif katılımdır. Nokta nokta dinleyen kişinin duyduklarını tekrar etmesi, özümlemesi ve yansıtmasıdır. Şeklinde ifade edilen dinleme türü hangisidir? A. Etkin dinleme. B. Takdir edici dinleme. C. Katılımcı dinleme. D. Yargısız ve eleştirel dinleme. E. Dikkatle dinleme. Evet, bu dinlemeyi yapan kişi duyduklarını tekrar edip özümlüyor ve yansıtıyor. Yani C. Katılımcı dinleme diyoruz arkadaşlar. 7. sorumuz, okul müdürü Ahmet Bey okulundaki öğretmenlerle arkadaşça ilişkilere sahiptir. Öğretmenler tarafından da çok sevilmektedir. Kararlar alırken öğretmenlerden mutlaka görüş alır ve onlara danışır. Buna göre Ahmet Bey'in idareci olduğu okulda hangi iklim türü var diyebiliriz? A. İdareci iklim. B. Samimi iklim. C. Özerk otonom iklim. D. Kapalı iklim. E. Babacan iklim. Evet, burada müdürümüz Ahmet Bey'in idareci olduğu okuldaki iklim türü B. Bursa şıkkı samimi iklimdir arkadaşlar. 8. sorumuz, Hatice sınıf kitaplığını düzenlerken dolabın camını yanlışlıkla kırmıştır. Sınıfta sürekli bir şeyleri yanlışlıkla kırıp döken Hatice'ye öğretmeni aşağıdaki ifadelerden hangisini kullanırsa ego zedeleyici dil kullanmış olur. A. Biraz düşünceli misin? B. Sakarın tekisin Hatice. C. Daha dikkatli olursan sevinirim. B. Kızım daha dikkatli olmalısın. E. Biraz dikkatsizsin. Evet, telaffuzundan da anlayacağınız üzere arkadaşlar cevabımız B şıkkı sakarın tekisin Hatice derse ego zedeleyici dil kullanmış olur. Dolayısıyla 8. sorumuzun cevabı B. Bursa'dır arkadaşlar. 9. İletişimin toplumsal işlevleri arasında hangisi sayılamaz? A. Eğlendirme. B. Bilginin paylaşılması. C. Sosyalleşme. D. Bilgi sağlama. E. Bilginin aktarılması. Evet, burada hemen sorunun cevabı sırıtıyor zaten. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? A. Eğlendirme diyoruz. Gelelim 10. sorumuza. Funda öğretmenin yaşadığı bu olay hangi iletişim engeline örnek gösterilebilir diyor. Hemen yukarıdaki metnimizi okuyoruz.
Funda öğretmen yeni atandığı bir okulda terliğimi bulamıyorum diyen öğrencisine okulda terlik giymiyoruz ki şeklinde bir yanıt vermiştir. Bir süre sonra o yörede terlik kelimesinin şapka kelimesi yerine kullanıldığını öğrenmiştir. Soruyu tekrarlayalım. Funda öğretmenin yaşadığı bu olay hangi iletişim engeline örnek gösterilebilir? A. Kişisel unsurlar. B. Fiziksel unsurlar. C. Zaman baskısı. D. Algılamada seçicilik. E. Semantik unsurlar. Evet, 10. sorumuzun cevabı da E. Semantik unsurlardır arkadaşlar. 11. sorumuz roller, zaman baskısı, örgütün büyüklüğü, geri bildirim yetersizliği, yönetim tarzı gibi nedenlerle oluşan iletişim engeli hangisidir? A. Örgütsel engeller. B. Kuramsal engeller. C. Bireysel engeller. D. Fiziksel ve teknik engeller. E. Sosyal ve psikolojik engeller. Evet, roller, zaman baskısı, örgütün büyüklüğü, geri bildirim yetersizliği, yönetim tarzı gibi nedenlerle oluşan iletişim engeli. İçerisinde örgüt var. Dolayısıyla nedir bu sorumuzun cevabı? A şıkkı örgütsel engellerdir arkadaşlar. 12. sorumuz kişilerin kendinden kaynaklanmayan, dış kaynaklı ortamlardan oluşan ve iletişimi olumsuz yönde etkileyen unsurlardır. Yukarıdaki cümlede hangi unsurun tanımı yapılmıştır? A. Kişisel unsurlar. B. Zaman baskısı. C. Algılamadaki seçicilik. D. Fiziksel unsurlar. E. Semantik unsurlar. Evet, dış kaynaklı ortamlardan oluşan ve iletişim olumsuz yönde etkileyen unsurlar deyince zaten direkt cevabı aklımıza gelmiştir arkadaşlar. 12. sorumuzun cevabı D şıkkı Denizli fiziksel unsurlar diyoruz. 13. sorumuz bireyin yaşadığı toplumun özelliklerinin kültürel değerler, ırksal ilişkiler, din gibi yer aldığı katman hangisidir? A. Makrosistem. B. Mikrosistem. C. Senkrosistem. D. Egzosistem. E. Mezosistem. Evet, kültürel değerler, ırksal ilişkiler ve din. Bunların yer aldığı katmanı sorduk arkadaşlar. Bildiğiniz üzere cevabımız ne olacak? A. Makro sistem olacaktır. 14. sorumuz sağlıklı ve olumlu bir okul iklimi açısından yukarıdakilerden hangisi veya hangileri önemlidir? 1. Bireylerin birbirine güven duyması. 2. İşbirlikli olarak çalışma. 3. Öğretmenlerin kendilerini işe adamış olması. 4. Katılım ve aile desteği. Sağlıklı ve olumlu bir okul iklimi açısından yukarıdakilerden hangisi veya hangileri önemlidir? A. Yalnız 1. B. Hepsi. C. 2, 3 ve 4. D. Yalnız 2. E. 1 ve 3.
Evet arkadaşlar, baktığımızda sağlıklı ve olumlu bir okul iklimi açısından yukarıdaki verilen 4 maddenin 4'ü de önemlidir diyoruz. Dolayısıyla cevabımız 14B hepsi olacak. Evet, 15. sorumuz. Bir insanın sahip olduğu duygu ve düşüncelerin aynısına sahip olmak ifadesi aşağıdaki kavramlardan hangisini açıklamaktadır? A. İletişim, B. Psikoloji, C. Sempati, D. Dinleme, E. Empati. Evet arkadaşlar, bir insanın sahip olduğu duygu ve düşüncelerin aynısına sahip olmak ifadesi aşağıdaki kavramlardan hangisini açıklamaktadır? Cevabımız C. Sempati olacaktır arkadaşlar. Cevabımız da burada yine videomuzun sonunda. Bir dahaki modülde 8. modülde görüşmek üzere. Şimdiden hepinize kolay gelsin, başarılar diliyorum.